はい。<Sure. S 2> sure. Tabii İstanbul Eskişehir olsa daha iyi olur. E bizde maç hastalığı var. Fenerbahçeliyiz. Kadıköy'e gideceğiz. Cumartesiden mesela akşamından veya pazardan oldum. İşten çıktığımız zaman aynı anda gidip gelmek istiyoruz. E gidiş olup dönüş bulamadım veya aynı gün bulamadım sıkıntı oluyor. Kalıyoruz ama seferler arttırılırsa her dakika her saniye bulunursa bizim için çok iyi olur. Vallahi en aşağı iki hafta öncesinden şey yaptırıyorduk, gerekiyordu. Belki gidişi buluyorduk, dönüşü bulamıyorduk. Yani bu sıkıntılar oluyordu. Ya memnun oluruz yani bizim için ne kadar hızlı olursa o kadar iyi gidiş dönüş. İyi olur tabii seferlerin artırılması bu. Biz emekler için 65 yaş üstü daha avantajlı yararlı. Ben aracımla geçsem şu anda buraya benim 2 milyonumu yakar. Gel sabah gel burada çayını iç, kahvaltını yap, akşam evine dön. İstanbul'a gezmeye gideceklerdi. Gidiş var, dönüş yok. Takip, takip yok. Orada uçakla döndü geldi. Yararlı çünkü İstanbul değil. En basit Konya'ya bile çok zor bilet bulunabiliyordu ve öğrenci halimle da yer bulabildim ve beni de açtı bu. Hani öğrencilerin gidişi olsun ya da normal bir vatandaşın gidişi olsun. Ee, bence güzel, mantıklı bir karar. E, otobüslerle ya da diğer e, kendi aracımızla gitmektense daha avantajlı yani iki buçuk saatte Eskişehir, e, İstanbul'a gidiyorsun. İstanbul'da da şeyde tren e, indiğim yerde oturuyorum. O yüzden benim için çok avantajlı yani. Bu tabi yoğunluğu azaltır yani herkes için avantaj. E, yoğunluk var zaten, bilet bulmak sıkıntı.